Merhabalar millet. Bakın bugün yeni bir Skibidi Tuvalet OC'si çiziyoruz. Bu Fred, bu da erkek kardeşi Frank. Evet, Frank'i biraz tipsiz çaktım ama neyse. Yani umarım bir şey demezsiniz. Fred Clara'nın erkek arkadaşı ama maalesef kavga etti. Maalesef ayrıldılar. Yani artık erkek arkadaşı değil. Ama bu o diziyi yaptığımda değişecek. Dafuka yardım edeceğim yani. Neyse. Vakit kaybetmeyelim. Hemen geçelim çünkü saat 10 olmak üzere. Evet, bu arada size bir şey göstereyim. Yeni kalem kutum nasıl böyle dönüyor. Çok sevdim. Yalnız eskisini de boşalttım. Neyse. Şunlar kalsın ama. Siyah. Siyah nerede? Gerçi bu boyuyor muydu? Bilmiyorum. Evet, boyamıyormuş. Saniye hemen döneceğim. Geldim. Evet, durun bir saniye. Ha, tamam boş ver. Öylesine videonun kaç dakika olduğuna baktım. 2 dakikaymış. Tamam, ve bu arada sadece Freddy yapacağım çünkü video çok uzun olur ve uyku vakti yaklaşıyor.
Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Fred'in tam arkasında bir kılıç var. Yani onun kılıcı Astro tuvaletlere katıldığında aldı diye düşünüyorum. Ya kırmızım bitti ya. Bitti ya. Of. Hop hop. Bazı kırmızı yer, kırmızıyla bazı yerleri taşırdım ya. Neyse tamam, şöyle kullanırım ben de.
Burada bu bir kalp değil. Bu öylesine yaptım. Yani o bir kalp değil ama. Çünkü Astro Toilet kötüdür ve kalp yoktur. Tabii ki Click'in enfekte olmuş hali hariç. Ve niye var bekliyorum. Niye var bilmiyorum. İlk kesim yapmışlar. Neyse. Bunu yaparken biraz hızlanmamız lazım. Ve hemen geliyorum. Çizmeye devam ediyoruz. Çünkü yeterince vakit harcadım zaten. Hayır! Bu arada şey, niye burası, niye böyle hiç gözlük, şu şey taç, taç gibi şeyleri ve kolunun diğer rengi kırmızı diye sorarsanız onu yanlışlıkla yaptım. <laughs> Yani o yüzden onları sarı görürseniz sevinirim. Yani onu kırmızı görmezseniz sevinirim. Yanlış anlamayın. Neyse ya, of, yanlışlıkla videoyu sildim. Yine şimdi de birleştireceğim. Nasıl birleştireceğim?
Anne, sonra. Sonra. Bir önceki değildi şu an. Anne. Ya son aşkım. Son aşkım. Yapmıyorum. Anne, bunları hep yaptım bana artık güvenme. Hep böyle. Yapma. Ben artık anlıyorum.
Saate geldi oğlum, saat 10.
Burak, telefonu ver.
Ya bir saniye anne, daha bitiremedim. Ya tamam, yanlışlıkla videoyu kestim de nasıl yapacağım, birleştirmek istemiyorum ki iMovie'den. Ya neyse, bir çözüm bulacaksın artık Sura efendi. Ya nasıl öyle çözüm bulan hep ben oluyorum. Ya siyah boya mı bitti ya? Tamam, bu son. Ya bunu kullanacağım, of. Tamam. Bir dakika, bir şey Fred'in kılıcını unutmuşum. Tamam. Bitirdik ve hoşçakalın.